Evet sevgili izleyenler, 4 Haziran 2025 Çarşamba bir Çerkeş hayvan pazarında daha birlikteyiz. Yarın Arife. Bakalım pazarda durumlar nasıl?
Yemez ki ama böyle yediği bu kadar.
Ama sen de adaletli bir Niye? Bak ben de var ya şu mal satılsın diye bekliyorum. Şu var bu var değil. Olsaydı 160 dedim, 155 dedim, 150 dedim. Bak beni çekme lan. Oğlum hoca boğazda bu tacirliğe başladı.
Yılmaz hocam kurbanlık bu.
Alpay'ın bak. İyi ben çok olmayın. Sulama olmayın. Sulama olmayın. Bırak. Allah Allah. Abi 2,5.
La hoca sen de cingenlik etme be.
Tut tut kule kule de var. O kadar işte.
Ah, Allah kabul etsin.
Buyur.
Hocam bu kaça oldu? 142,5. 142,5 lira. Evet, bir pazarlama çektik. Pazar hızlı sevgili izleyenler. Her köşede bir pazarlık var. Yetişmeye çalışıyorum.
Ya 90 de ya. Ya gel mübarek adam. Yok bu kadar sen tarafı bu tarafı yapıyor işin görürsün. Ne 90? Sen ne Ya o Allah. Veriverdim. Ya tamam hadi pazarlık öyle olur. Sual. İki tarafa şöyle. İşin görürsün. İşin görürsün. Satılsın. Sabim. Nasıl baba dostu?
100 kilo hesabından alıyorum. Öyle ben alıyorum, ben de aracıyım ya.
Adam şey dedi, aldım.
Tamam şey.
Hayır de.
Kırmazsın onu ömrümde.
Hayır de kırma de.
Dese ki 70 lira gene bir orada.
Ya bu adam var ya, ben bu evde yıllardır tanıdım bir adam.
Onu kıramam. Ah ettim 100'den aşağı vermedim diye güle güle
80'e yapıyoruz aynı. Ya gitme İsmail garibandır. Ben üstüne fazla gitmeyin be. Ya normal ya. Ben 65 aldım.
Omuzluk değil yani o kadar merak ettiydim.
Ben şunu geldim 65 aldım. Bunun yanında iyi.
Sen
Çekiyor mu yine?
Çek çek.
Hadi.
abi şok gibi yani.
Kaç para dedik? Ya şunu 100 liradan ne yapıyorsun? Köylere yapıveriyorum.
Tamam yapalım, kaç para?
100 istedi çok dedim. 90 indirdim. Yusuf yine çok dedim. 80'e beni kırmadı. Buna da kırmasın 80. Ya, normal canım. İnder. Ya İsmail garibandır ya zaten. Çok falan çemberinden geçti bu.
Bir şey çevirme.
Ama benim değil.
Hacı abi çevirsin ya.
O adam ben 100'den aşağı düşünmeyin dedi.
Baba.
Beni kıramadı.
Babanız benim 90'dan 1 lira aşağı vermedim o dileği. Ben şu Ramazan bir şey diyor. O da
Ya Yusuf ben de yıllardır tanırım.
ömrümde hayatta kırmam onu.
80 mi olacak diyorum yani? İyi la.
Ya nasıl be?
İyi kurban kesiyorum, hayırlı olsun.
Güle güle aynı.
Ya iyi hayırlı olsun.
Lan küsme yok, şey yok, sünniyen yok. O doğal. Doğal.
Ne bakıyorsunuz abi birbirinize? Hayırlı olsun ya. Allah kabul etsin ha.
Kaç oldu abi?
80'e.
80'e iyi, hayırlı olsun. 80 lira.
Tamam iyi hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Hocam.
Evet, görmüş olduğunuz gibi her köşede bir pazarlık var. Hadi bir bereketli olsun abi. Pazarlık edin hadi bakalım.
Yapamadım. Yapabilsek.
Olur, ortaya bulursunuz ya.
Paramdan Kurban da beni al.
Tut sen de ya.
Nakit al paranı.
Yok sen 120 de.
120'ye ben aşağı vermem de. Ya oraya veremezsin, bana verirsin ya. Ya şimdi
O zaman da o verseydin.
Sen bir yerde buna yayınlama bayım.
Yayınlasın ne yayınlama?
<laughs> Bu pazarlık olur gibi geliyor bana.
Ne oldu ya? Nerede kaldınız?
Vallahi ben de verdim bedava bu sene. Bu sene kurban iyi değildi.
Bu da verdi.
Ben bu danıyı da almadım. Bir tane iki tane satmışım.
Bir tane lazım onun için.
Ben de bir tane iki tane satmışım.
Bir tane 130 lira. Sen 120'de korkma ya.
120'ye ben aşağı vermem.
Ya sen 120'de korkma.
130'a yapalım be abi ya.
Olsun bakalım.
Adam koca koca danalar aldı ya.
Ya oraya vermezsin buraya versin abi.
Hadi gidelim. 20-30 daha ver de büyüğünü al.
Görüntüleneceğim dedi abi.
Pazarlık olmuş da boşuna duruyorsunuz valla.
Bayram 120'ye bırak dayı dedim.
Kurtarsa vallahi.
Ben kafadan dedim 120 dedi. Yani 120 verdi
Abi vallahi iki kişiye bir yerde diyor.
Abi o zamandı.
Ben de 150 diyorum, 140 adam alıp satacaksın diyor. Sana dedim 130 lira. Daha ne diyeyim 160, 170'e sattık.
25'e yapalım ya. 25'e yapalım. O mesela verecek.
Şunu kantara sokamaz ya.
Vallahi ben kaç zamandır uğraştım. 600 istediğim yere satmışım. He. 470 kilodan aşağı gelirse paradan gelir.
Hemen sokarım kantara zaten.
He. Yok dana biraz şey ya.
Bana 450 kilo ya.
Ya iyi 450 geliyor ya. Tamam abi 450 geliyor. Ha.
Ben bundan hiç koymadım. Ben
20 kilo var arada ya.
O da niçin koyuyor biliyor musun? Sen 9'a içermesin dedin ya. He, onun için.
Kurbana tam 9 ay oldu işte ya.
Sen şimdi 3 ay olur musun içeride olmaz
Boz yemine yiyor 7-8 kilo yemiyor.
Ana boz yem.
Boz yem mi?
Ne oldu abi?
Arpa buğday vermişsin ya.
Ona da verip
Evet, şurada bir tane daha kurbanlık satıldı.
Buradan çıkınca bak ben buradan çıkınca Yok 1 lira falan değil 120.
Oraya 1 lira geç.
Ya salla ya.
125 alırsan al, almazsan git abi.
Tutsana sen.
Abi bırak zorlama abi ya. Bırak.
Yükleniyoruz abi zaten.
Bırak zorlama. Bırak tamam.
Dayı dayı ya şu pazarlığı bir üşüdünüz
Ya ben size gel. İş bitirecek adam burada. Siz
Evet, pazarlığın sonucu 120 liraya oldu sevgili izleyenler.
Şeyler de sadık.
Ödemesi olur ya da adamla haber
Sattın mı? Ne çok sattın. Kaça sattın onu? 38'e verdin. Biraz önce çektiğimiz buzağı. Evet. 38 bin liraya da o gitti. <laughs>
Paranı az sabah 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 şeytanı güldürme.
Veremem.
Çekeceğiz kantara. Kaç kilo gelirse 70 lira. Yanlış anlamadı veremem.
Veremezsen verme.
Bunda kaç lira 70.
Allah satı pazarı versin.
Ya ama hacı bir dakika ya gitme ya.
Dayı bir de siz ne? Ya ne yapacağım?
255 lira hayır yok. Hemen dayı. Çek lan sana dayı. Ya bu da gelecek 470 kilo gelecek. Kaç? 400, aman 670 kilo gelecek. Kaç? Bu nasıl 660 kilo? Ya iyi dayı ya.
100 kilo gelsin.
Diyorum da inanmıyor. Gel hayır gör de ya. Ha hayır gör de. 55 lira, 255 lira. Hayır gör de be.
Bana bak.
Ha güzelleşme kardeşim, biz bir tane satacağız bu malı ya.
Bir sene var.
Ne euro dayı, ben seni tanıyorum, sen beni tanıyor musun?
Tanımam.
Ha, ben seni tanıyorum dayı.
Kardeşim.
Kardeşim güzelleşme ya.
Dinle lan bir.
Malın isteni konu.
Ben bayram oğlum, bayram kafanı kullan.
Bitti zaten, şurada bir saat kaldı işte ya.
Allah Allah.
55 lira çek kantara.
Yok. Dinle beni. Ben 60 lira iki tarafa da.
Konuş da dayı, seni dinleyeceğim. Ha dayımı kırmayacağım.
Ha götür besleyeceğim.
Güzelleşme kalan be.
Niye Besleyeceğim de.
Hayır gör de be. Hayır gör de ya. Değil o 60'a çek kantara. La da kardeşim güzelleşme, malı satılsın. Senin malı satılsın ya. Tamam buraya satmaya getirmedin mi?
Hadi ver ver.
60 lira 60 liraya veremiyor musun sen? Mustafa. Sen veremiyorsun. Hayırlı olsun. Tam telaşı yok. Çek çek çek. Abi, dayımdan 160 liraya dana bize hayırlı olsun.
170 lira, 170 lira.
Hayırlı olsun dayı.
170 lira biz çok besleyiz bunları.
Besle dayı 160 lira. 160 lira be. Hayırlı uğurlu olsun.
65 olsun.
Yok 60 lira.
65. 65.
60 lira. 160 lira dayı.
Hayır hayırlı olsun.
Gram telaşı yok.
Hayırlı olsun.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Başkanım hoş Sefa geldin, sağ ol.
Başkanımla da çekin. Merhaba ablam.
Büyük ne bağırıyorsunuz oğlum?
Dayı
2 kilometre büyük geldik buraya. Ha?
Böyle oluyor bu iş.
Ne aldınız sattınız?
Cambazlık bu da ne hesaplı?
Kaça verdin? Sen mi aldın?
160 aldım.
60'a verdik ya.
İstanbul'a mı götüreceksin?
Aynen. Ay, şimdi saracağım bunu.
Sattın bana. Hani satamıyordun bana, ağlıyordun.
Başkanım benim gram telaşı yok dedim.
Ağlıyordun.
Arı bal yapar. VK dana yapar. Gram telaşı yok. Aynen.
Bu dana da 160 bin liraya.
Başkanımla şöyle bir çekilelim ya. Gel.
Şu dana 707 kilo, 700 kilo geldi.
Yok oğlum yok. Şunda var mı? Bak bak ona bak.
Baba elini tutuyor da o parayı da biz çıkartıyoruz yani.
120 liraya malı sen 105 liraya verirsen eli tutar tabii.
Vermedim abi. Vermedim abi. Ver şu parayı. Sen kazanacaksın, sen kazanacaksın abi. Sen kazanacaksın abi. Kazanacaksın.
Hadi ben 105'e vermiyorum, güveniyorum diyor.
Ver şunu be.
Yok yok abi yok yok. Yok yok abi olmaz. Olmaz abi. Yok yok. Abi o paraları verelim zaten çok da satın.
Biz 120 lira aşağı inmedik abi. Niye acı 110 olsun dedi. Siz daha niye üstüne gidiyorsunuz?
Vallahi Allah için. Vallahi.
Adam parasını yanına götürüyor. Adam alamıyor adam.
Buna mı pazarlık ediyorlar? Buna mı pazarlık? Kaç lira?
Yapıyor arkadaşlar.
Hayırlı işler. Kaç lira dedin abi buna?
İyi Yasin be.
Kaç lira dedin?
110 bin liraya bıraktım abi.
Daha ne? 110 lira.
Malın abi bu bir bak abi. Şu mal var ya. Yani besin
Parayı ver de şu kadın cemaati bak.
İyi o zaman yer yarıya böyle 107,5'a sana da bismillah.
Kırma şu adamı ya Allah Allah. Elini tutanı kırma ya.
Yani abi yemin ederim var ya beni
Bu da sevap, bu da sevap.
Evet, 107,5'a da o satıldı sevgili izleyenler. Şurada hemen başka bir pazarlık var.
Ya sus be! Ya sus ya! Ben 45 ben 45 diyorum. Hangisi? Ya şuna 45 45
ya. 45 vermiş de Sezgin abi. Biz de aşağı vermedik. 140 verdik. 45 verdik. 45 verdik.
Paranın peşin. Tut. 45. Para böyle ya. Bizim tam tutuyorum ben ya.
Ben de tamam ya. Uzatmaya gerek yok. Hala
55 hayırlı olsun.
Hala
Dayı hala 55 diyor.
Satmaya yok. Bu ne satmaya gönlüm yok.
Adam bir şey diyor, pazarcı bir şey diyor sana.
Cemaat bir şey diyor ya. Cemaat bir şey diyor. Ya cemaat bu kadar seni mi kandırtıracak? Allah Allah. Allah Allah. Kaç kişi sana söylüyor?
Bak para alıyor kameracı. Ona göre.
Hala. Ya ne 2,5 cingen misin dayı be?
2,5 kaldı. Ya cemaat yapsın, ben bir şey karışmayacağım. Kaça yapacağım? 50 lira baba. Sana şu adamı. Ya ben alıyorum. Da alıyorum. 50 be, 50 be. Vallahi çok 50. Ya 50 çok. 50'den kaldıracak bir şey. Dur ya 50 sen.
Hiç Mehmet abi hiç kaldırma yok kalan.
Hayır hayır.
Kaldırma yok. 50.
50 50.
50 ya.
Hadi bakalım, hadi hayırlı olsun.
Şeker Ali bir.
Pazarlıkta yapıldı 150 bin liraya.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ ol.
Sağ ol, tamam.
Yaptık 150. Bak hele. Bir 50 var, 250 mi olacak? 50 mi olacak?
Evet, bu dana da satıldı sevgili izleyenler. 212 bin liraya. Bereketli olsun. Yaklaşık 800 kilo geliyor bu da.
Senin bende bu.
Yok. Abi.
Pazarlık mı?
Oğlum,
Ne diyorsun?
Abi 80'den fazla
Ben boşuna bağırma, bağırma.
Ne istiyorsun?
190'a bıraktık abi.
70 dedi, 90 dedi, 80 lira. Bu dedik, elini tut.
80. Gerçek etten fazla tutuyorlar.
Ayrını
Dur, dur, dur.
Bu götürecek mi? Götürecek mi?
Bir dakika sen.
Yarın aç, yarın getiririm
80 aldım.
Aldık.
Güle güle hayrını gör.
Dur. Kıracım başkan ağır olur.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tut tut tut.
Başkanım çok öyle ya.
Ya
Vallahi
vermediler, vermediler, vermediler. Ya sen ne Verdik, verdik.
Kaça veriyorsunuz ya?
Telefon düştü.
180'e.
Ya oğlum niye bana vermiyorsun?
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Şöyle bir olmaz öyle şey.
Tut tut tut.
Öyle fazla ya.
Abi tamam, yok yok olmuyor. Hayırlı bırak bırak.
Bitti tamam. Hayırlı olsun.
Tamam.
Başkan kırılmaz başkan.
Tamam.
Abi öyle değil ki ya. 82 lira falan satıyor şeyde ya.
Tamam Metin tamam tamam bağırıp çağırma Allah Allah. Tamam. Hayırlı oldu. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun dayı, hayırlı olsun.
Yalnız güzel dana.
Kaliteli hayvan abi.
Alıp satma değişir.
Sağ olun başkanım.
Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Bu da mı? Bu da mı?
Bu da ne abi?
180'e mi gitti?
180'e gitti abi.
Bereketli olsun.
Kendi hayvanımız abi.
Bunlar da 180'e gitti.
400 kilo eti var abi üstünde. Abi üstünde 400 kilo eti var.
80 liraya sattık.
Konuşma işte. Ya konuşma işte, dur.
İkiye bölüyorum. Gel ikiye bölüyorum.
Ya bu pazarlık sünnet ya. Neresi nerede ya?
Hangisi oldu? Siyah. Siyah da güzel.
Gel gel.
Evet sevgili izleyenler, bu dana da 160 bin liraya gitti.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hayırlı, hayırlı. Hayırlı.
Kaç oldu? Ne diyorsun oğlum dayı? Ne istediysen
Hangisi? Hayırlı olsun.
Yani bak,
Şu abi. Cami imamının malını aldınız bak, bu adam eli yüzü nurlu adam. Caminin imamı.
Hayırlı olsun inşallah.
Yok, bunu kurbanla kesmek daha bir sevaba giriyor.
Ya değil mi? Ben arkadaşlarımı kıramıyorum. Vermezdim 150'den aşağı.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Hacı abi numarayı ver de.
Kaça gitti muhtarım?
140 liraya gitti abi.
140'a.
500 kilo canlı ağırlığında. Kayalı'nın yaylalarında yayılmış. Cami imamının danası.
Evet sevgili izleyenler, yarın Arife Kurban Bayramı'na da 2 gün kaldı. Artık vatandaşlar, kurban almak isteyen vatandaşlar, yani son güne bırakanlar bugün pazarlıklarını yapıyor. Şu an her köşede bir pazarlık var. Fiyatların ortalamasında hemen hemen hepsini çekmeye çalışıyorum. Evet Fatih abi, pazarı nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi pazar geçmişe göre biraz daha düşük paskül fiyatıyla mal satılıyor. Ama inşallah hayırlısı olur. Kurbancılarımızın umduğu gibi çıkmadı tabii ki. O kadar emek sarf ettik ama şükür yine de Rabbime ya.
Şimdi biz her hafta bu pazar çekip YouTube'a yüklüyoruz. Orada da vatandaşlar izliyor. Çok uygun olduğunu söylüyorlar.
Evet, çok çok uygun. Çok çok uygun. Yani bundan 15-20 gün önce paskül 300-350 lira, şimdi 250-255 o civarda istediğin malı tartabilirsin.
Evet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim kardeşim, hayırlı günler olsun.
Mustafa sattın mı hiç?
Dur boya pazarlık böyle olur ya. Hadi hayırlı aç. Bizimki olmaz, hayırlı olsun. Hadi. Koy yani. Hadi. Hadi Allah kabul etsin.
Gideceksin değil mi şimdi?
Abi gidelim. Hadi bak.